Diye arabayı döveceğiz, ses kesti. Ondan sonra ses kesildi, biraz gidiyor gidiyor. <laughs>
Atman anasını satayım sen hiç. Öyle çekersin atmazsın.
Oo, Ayşe teyze buraya bak, buraya, buraya.
100 kere resim gönderdik lan, niye
Buraya bak, hatıra.
Ses de duyuluyor mu?
Duyulur.
At.
Ne bakayım ben?
Herkes dikkatli konuş.
Bak bak bak.
Hey diyeceğiz, Ayşe teyze vardı, bak oturuyordu burada diyeceğiz, zaman gelecek.
Şimdi internete oradan.
Ya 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 ya.
Bir de internette çıkarsa tamam, herkes seyreder Ayşe teyze.
Atmıyor ki. Gönderdik biz, atmadı.
Buradaymış Ankara'da. Burada olduğu için.
Anahtar da bak, anahtar da bile çıkar.
Sabaha da öyle beklerdim. Keşke şey.
Ya anahtarı sakla şey sanıyor.
Taraftarlara çok çektik cefa, Servet Başkan bizi unutma. Lay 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 lay.
Valla o bile kurumuş, üstünde hep yürüyor.
El sallayın, el sallayın, gülümseyin.
Ha?
El sallayın, gülümse. İyi. Kameraya çekin.
Susuzluktan. Susuzluktan da şöyle bir yer var altında. Simsiyah suyu var. O da bir yere çekmiş, üstüne geziyorlar hep.
Allah Allah.
Biz de gezdik.
Annem
Eyledik arabayı.